Bugün Minecraft'ta bir yirmi güncellemesinde kimsenin bahsetmediği on üç tane Minecraft güncellemesinden bahsedeceğim. Eğer daha fazla bu şekilde de bilgi içeriklerini kanalda görmek isterseniz mutlaka like, yorumlarınızı, bana fikirlerinizi belirtmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olup beni artık yüz bin abonenin üstüne taşımayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde böyle zırhlarımızı giyiyoruz ve zırhlarımızı değiştirmek için de üstüne gelip yeni zırhlarımıza beraber böyle tek tek tıklamamız gerekiyordu. Bu şekilde zırhlarımızı giymek birazcık zaman alıyordu ve haliyle de birazcık can sıkıcı bir iş oluyordu. Ancak bunu tabi zaten Minecraft zamanında Bedrock sürümünde getirdi fakat Java sürümüne bu bir süredir uğrayacağı düşünülüyordu, konuşuluyordu. Ancak sonunda bir yirmide bunu yapacaklarını söylediler. Şimdi bunun olayı da şu. Direkt böyle biliyorsunuz ki şu an üstümüzde zırhlar var. Yalnız elimdeki zırhlarla değiştirmek istiyorum. Hemen elimdeki zırha sağ tıkladığım zaman bakın gördüğünüz gibi tek tek üstüme eşyaları değiştirebiliyorum ve artı olarak da bu elitralar için de geçerli. Örneğin bu kadar yukarıdayız ve elimizde elitra var ancak sırtımızda takılı değil. Düşerken sağ tıkladığınız zaman elitrayı takabiliyorsunuz. Tabii benim gibi birazcık amatörseniz bu konularda birazcık deneyim sahibi olmanız gerekli. Diğer türlü bu şekilde canınız yanabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunun en güçlü eşyası Netherite zırhlar ve bu Netherite zırhları almak artık eskisinden de kolay olmayacak. Maalesef ki eskisinden daha da zor bir hale getirmişler. Yani bu da demek oluyor ki artık Minecraft oynarken uzun bir süre maden ve keşif yapmak zorunda kalacağız. Şimdi gördüğünüz gibi elimde benim şablonlar var. Bu şablonlar oyuna eklenenler ve bu şablonların hepsini de şöyle hemen tek tek yerden toplayalım. Bu şablonlarla beraber artık eşyalarımızı yükseltebiliyoruz. Bakın şu an gördüğünüz gibi tek tek zaten altlarında neler için kullanabildiği yazıyor ve gereken eşyalarda oldukça altlarındaki bölgelerde belirtiliyor. Bakın mesela burada bizim Nether için kullanacağımız, yani Netherite eşyalar için kullanacağımız şablonun altında elmas ekipman yazıyor. Bunlar da herhangi bir zırhlarda kullanabileceğimiz diğer yükseltme şablonları. Artık eskisinden birazcık daha fazla Netherite'e ihtiyacımız olacak. Onda şu şekilde yapıyoruz. Zaten buraya bir tane şablon koyuyoruz. Ardından buraya bir tane Netherite ve ortaya da bir tane zırhı koyduğunuzda bakın gördüğünüz gibi artık bir tane Netherite göğüslüğünüzü elde edebiliyorsunuz. Tabi bunu yapmanın kimine göre güzel, kimine göre kötü yanları var. Oyuncuların bir kısmı artık böyle daha fazla madenlerle falan uğraşmak istemeyip direkt oyunda gelişmek istediği şekilde benzer bir kesimde artık oyunun bu kadar güçlenme konusunda zorlanmayıp daha fazla farklılık katarak güncellemeler gelmesi gerektiğini düşünen iki farklı grup var. Güncelleme sizin için iyi mi kötü mü bunu mutlaka yorumlarda tartışabiliriz. Bana kalırsa oyun için birazcık daha güzel bir şey olmuş. Çünkü düşündüğünüz kadar kolay bir şekilde güçlenemiyorsunuz ve bu gerçekten bana kalırsa hoş bir şey. Bir diğer yeni gelen güncellemede de biliyorsunuz ki normalde yeni dünya oluşturma tıkladığımızda bu şekilde bir arayüz ile gayet daha sade bir arayüz bizi bekliyordu. Artık şu an üç tane farklı simgemiz var. Oyun, dünya ve daha fazla olarak üçe ayrılmışlar ve bunların içinde de farklı farklı size göstermek istediğim şeyler var. Buraya normal gene dünya adımızı yazabiliyoruz. Mesela buraya şöyle hemen yazalım. Ondan sonra burada oyun modunu zaten seçebildiğimiz her zamanki bir alan vardı biliyorsunuz ki hemen birazcık sağ alt taraflarda kalıyordu. Onu yapmışlar. Zorluğu ayarlayabiliyoruz. Hileler aç kapan yapılıyor. Bunlar zaten olan şeyler, ancak deneyler diye bir tane buton gelmiş.
Bu deneylerde mevcut olduğunuz sürümün snapshot sürümleriyle alakalı bir şey. Buraya tıkladığınız zaman mesela bir yirmi güncellemesi için özellikleri açıp kapatabiliyoruz veya burada gördüğünüz gibi deneysel paket eşyasını etkinleştir diyor. Bunlar da datapack'lerle alakalı zaten birazdan göstereceğim. Burada da normal dünya alanına tıkladığımız zaman da burada istediğiniz seedleri buraya yazabiliyoruz. Dünya türünü özelleştirebiliyoruz veya bonus sandığı açıp kapatabiliyoruz. Daha fazla butonuna geldiğimiz zaman da oyun kuralları var. Artık oyun kurallarını buradan kolaylıkla açıp kapatabiliyoruz. Deneyler kısmına geldiğinizde zaten tekrardan gene aynı bölgeyi sizi karşılıyor ve veri paketleri dediğinizde de biliyorsunuz ki normalde data pack'leri oyunumuza eklemek için oyunun dosya konumuna girip haritanızı işaretledikten sonra haritanın içine data pack'leri atıyorduk. Bu şekilde artık çok daha kolaylıkla veri paketlerinizi yani data pack'lerinizi oyunlarınızı ekleyebilir ve kolaylıkla Minecraft'ta farklı deneyimlere sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar normalde biliyorsunuz ki Minecraft'ta tek tür tablo vardı ve bu tabloları da kendimize göre editleyebiliyorduk. Ancak bunları editlemek için de Minecraft'ta kendimize has bir texture pack yapmamız, yani bir doku paketi ayarlamamız gerekiyordu. Ancak arama yerine tablo yazdığınız zaman tam tamına birbirinden farklı yirmi yedi tane artık tablo, hepsi birbirinden farklı şekilde ayıklanmış biçimde sizi bekliyor oluyorlar. Bakın gördüğünüz gibi normalde sadece bu tablolar mevcuttu. Ancak bunun yerine artık bakın şöyle, hatta eski Minecraft düzenini birazcık daha yakaladık. Şöyle hemen buralara koyalım. Bakın gördüğünüz gibi rastgele neyin ne olduğunu bilmeden tabloları yerleştirebiliyorduk ve boyutlar neyse de duvar birazcık ona göre, daha doğrusu tablolar duvarın haline göre bir şekil alıyordu. Ancak bu gelen güncelleme ile birlikte mesela bakalım şurada biliyorsunuz ki bir tane meşhur tablomuz var. İskelet görselinin boyutu dörde dörtmüş. Hemen şöyle ayarladık zaten, bakın gördüğünüz gibi alev iskeleti veya herhangi bir diğer örnek veriyorum, burada seaside diyor. Deniz kenarıyla alakalı bir tane sanırım bir tablo varmış. Bu tabloyu vesaire bu şekilde kolaylıkla artık ayırt edip kullanabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi on numara beş yıldız bir aslında özellik. Tabi Minecraft o kadar çok düzeltmesi gereken şey varken neden bu kadar tabloların üstüne düşülmüş? İnanın ben de anlamadım. Sanırım bu tablolarla alakalı gelecek zamandaki güncellemeler bizim bir hayli işimize yarayacak gibi gözüküyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar normalde Minecraft'ta kitaplık adında herkesin görmeye alışık olduğu bir çeşit kitaplık vardı. Ancak yontulmuş kitaplık mevcut. Bunda şöyle bir güzelliğimiz var. Kitabınızın büyülü olup olmaması hiç önemli değil. İstediğiniz gibi bu şekilde kitaplarınızı tekrardan yerleştirebiliyorsunuz. Hatta bakın şöyle normal büyüsüz kitapları da yerleştiriyorum. Ve aynı kitabın üstüne sağ tıkladığınızda da kitabı aynen alabiliyorsunuz. Bu kitaplığın oyuna eklenmesinde şöyle değişik şeyler bizi bekliyor olabilir. Örneğin bunlarla eminim pixel art yapacak Minecraft tutkunları elbet vardır. Artı olarak da bu kitaplıklarla beraber de gizli odalar, yani birazcık bilim kurgu filmlerindeki gizli gizli hazneler, gizli alanlar elbet yapılmaya başlayacaktır. Çünkü bir tane kitapla oynatmak bile size bir açılabilir kapı sunabiliyor. Hatta bir tanecik şöyle kolay bir devre yapalım diyorum.
Şöyle hemen buraya mesela bir tanecik de karşılaştırıcı koyalım. Daha sonra buraya da şöyle birazcık kızıl taşlarımızı uzatalım. Ardından buraya bir tane kitap koyduğum zaman bakın gördüğünüz gibi kızıl taşın etkisini görüyorsunuz. Peki birkaç tane daha koysak ne olur abi? Şöyle yerleştirelim. Bakın şu an kızıl taşlardan iki alanlık bir bölüm yanıyor. Fakat şöyle diğerlerini aldığımızda tek bir tane kaldığında tamamı yanıyor. Yani bu şekilde tabi redstone uzmanları bu olayı mutlaka el atacaktır. Kolaylıkla devreler yapabilir ve kendinize gizli alanlar yapabilirsiniz. Ancak dikkatli olmakta fayda var çünkü sizin düşündüğünüzü herkes düşünecektir. Tüm kitaplıklarınızın yerinden oynamasını istemiyorsanız da bu işe çok kalkışmayın derim. Arkadaşlar şu an oyun hızımız bin ve gördüğünüz gibi ne kadar hızlı bir şekilde sarmaşıkların uzadığını görüyorsunuz. Ancak oyuna yeni bir komut eklendi ve bu komutla beraber de sarmaşıklarınızı yavaşlatabilir. Hatta uzamasını tamamen durdurabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi oyun hızımız bin olduğu halde komutumuza false olarak işlem verdiğimiz zaman hiçbir şekilde uzama olmuyor. Ancak bunu true'ya çevirdiğiniz zaman tekrardan sarmaşıkların uzadığını gözle görebilirsiniz. Ve bu şekilde de ağaç evlerinizi yaparken sarmaşıklarla sorun yaşamak istemiyorsanız komutu kolaylıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar oyuna biliyorsunuz ki yeni yeni artık yaratıkların kafaları eklenmeye başladı. Gördüğünüz üzere bir tanecik piglin kafası bizi bekliyor ve bu piglin kafasıyla beraber de artık Kızıltaş sistemlerine bağlanan ikinci Minecraft canlı kafası olarak karşılaşabiliyoruz. Bu şekilde istediğiniz tarzı durdurabilir. Mesela örnek veriyorum. Şöyle bir tane kulağı hafiften kapalıyken veya tam böyleyken vesaire kullanıp yapılarınızda farklı farklı desenler elde edebilirsiniz. Ancak bu kafayı düşürmenin bir olayı var. O da birazcık can sıkıcı bir hal. Yani gerçekten bu kafayı elde etmek birazcık uğraş gerektiriyor. Aslında bu kafayı almanın iki yolu var. Benim gibi yaratıcılık modundan direkt arama yerine piglin yazıp kafasını alabilirsiniz. Veya Nether'ın ortasında bir tane şimşekli creeper elde edip etrafını birazcık da piglinlerle dolduruyorum. Bunu normal piglinli bir alanlarda bu creeper'ı oraya kadar götürüp daha sonra bunu patlatabilirseniz size bir sürü piglin kafası verecektir. Tabi bunları yapmak gerçekten birazcık daha riskli. Bakın gördüğünüz gibi bir tanecik kafa düşürmüşüz. Bana kalırsa size ilk gösterdiğim taktikle, yani yaratıcılık modunda arama yerine piglin yazarak kafayı almak bana çok daha mantıklı geliyor. Bu şekilde devreler vesaire yapıp hatta yapılarda da farklı farklı desenler elde edebilirsiniz. Hatta bunu direkt kendi kafanıza taktığınız zaman da şöyle hemen koyalım. Zaten yürüdüğünüz zaman kulaklarının yürüdüğünü, daha doğrusu hareket ettiğini göreceksiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde zombilerle vesaire kapışırken sizi birazcık böyle ekran olarak sallıyorlardı. Ve bu Minecraft güncellemesinde de artık bu sarsılmanın birazcık daha farklılaştırılmasını sağlamışlar. Direkt ayarlardan erişebilirlik ayarları dedikten sonra burada hasar sarsıntısını istediğiniz gibi kapatırsanız bu şekilde zombilerle uğraşırken bile sadece sesten ve hafiften birazcık geriye sarsılmaktan ibaret başka hiçbir şekilde efekte karşılaşmazsınız ve bu da Minecraft oynamayı bir tık daha kolaylaştırabilir. Bakın gördüğünüz gibi hepsi üstüme gelmesine rağmen Hiçbir şekilde sağa sola sallanmıyorum. Sadece ekranımda ve kalbimde hafiften hasarlar oluşuyor. Onlarca başka bir sorunla karşılaşmıyoruz. Bize diğer göstermek istediğim başka bir ayarda arkadaşlar, buraya büyü yazdığınız zaman büyülü kitapları görüyorsunuz. Ancak bakın büyülü kitaplar bir hayli donuk ve kötü gözüküyorlar. Bunun da ayarını yapabiliyorsunuz ayarlardan. Görüntü ayarlarını tıkladıktan sonra aşağıda parıltı hızı ve parıltı gücü var. Bunları ne kadar arttırırsanız onlar da o kadar renklenecektir. Bakın gördüğünüz gibi büyülü kitaplarımız şu an gerçekten çok göz alıcı bir halde ve gerçekten çok çekici bir şekilde bizi bekliyorlar. Yani normal Minecraft'ınızda kitaplarınızın görüntüsü çok donuksa mutlaka bu ayarı kontrol etmeyi unutmayın. Arkadaşlar size göstermek istediğim başka bir şey de biliyorsunuz ki Minecraft'taki yangınların yayılma hızları var. Yani artık var. Bunlar da nasıl olur diye sorarsanız örnek veriyorum, bu ormanı yaktık. Eğer bu orman herhangi bir sulak bir alana yakın değilse gerçekten çok kısa sürede tamamı kül olabiliyor. Ancak suya yakın ve hatta özellikle karlı biyomlara yakın olan bölgelerde de yangının büyüme ve yayılma hızı gerçekten diğerlerine göre çok farklı oluyor. Bakın şu an suya aslında gerçekten uzak bir bölgedeyiz ve yakınımızda herhangi bir şekilde akarsu vesaire yok. Ağaçların ne kadar hızlı yandığını siz de görün istedim. Şu an şöyle birazcık bekleyeceğim. Karlı bir ortamdaki ormanda ne kadar ateşin hızlı yayıldığını sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu an hatta neredeyse ormanımızın tamamı yandı diyebiliriz. Şu anda da gördüğünüz gibi karlı bir biyomdaki ormanı birazcık ateşe veriyoruz ve şöyle hemen hatta birazcık daha yardımcı olalım. Ve bakın şimdi şöyle beklediğimiz halde ne kadar uzun sürdüğünü siz de anlayacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş ağaçlar alev almaya başladı. Yani Minecraft artık biyomlara göre yangınların yayılma hızı diye bir özellik eklenmiş durumda. Ve bu gerçekten bana kalırsa hoş bir şey, çünkü her bölgede çok kurak ve çok hızlı bir şekilde yangın oluşması gerçekten bazen tat kaçırıyordu. Yani kurak alanlara ev yaparken birazcık dikkat etmek lazım. Bir diğer yeni gelen komutla beraber de arkadaşlar bu şekilde kendimize artık ne tarz bir hasar vermek istiyorsak o hasarları istediğimiz şekilde belirtebiliyoruz. Mesela ben burada bir tane okluk hasar vermek istiyorum dedim ve bakın gördüğünüz gibi bir tane okluk hasar kendime verebiliyorum. Örneğin buradan bir tane örsük hasar vermek istediğimde de gördüğünüz gibi örsük bir hasar alıyorum. Mesela burada on beş tane örsü hasar aldım ve bu şekilde istediğiniz gibi kendinize Rastgele özelliklerde hasar verebilirsiniz. Mesela burada bir tane patlama diyor. Sanırım aramızdaki blok mesafeli patlama falan da bu, çünkü çok zayıfıma gitti. Şöyle baktığınızda da direkt beybi hava uçuşu diye bir bildirim görebiliyorsunuz. Bu komutun ekstra bir özelliği de şu ki arkadaşlar, bunu sadece kendiniz için değil, yanınızdaki sunucunuzda oynayan arkadaşlar, hatta canlılara kadar her türlü kullanıcıya ve canlıya istediğiniz gibi istediğiniz hasarı vermekte özgürsünüz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde deri zırhlarınızı istediğiniz renklerde boyayabiliyordunuz ve bu şekilde de deri zırhlarınızı istediğiniz renk yapıp farklı farklı çeşitlendirebiliyordunuz. Ancak Minecraft'ta bir yirmi sürümüyle gelen bu elimdeki şablonlarla birlikte artık deri zırhlarınıza istediğiniz tarza özellikler ve istediğiniz tarza motifler ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde direkt bir tanecik hemen elmas şablonu koyduktan sonra buraya zırhımı yerleştiriyorum. Ve daha sonra buraya da elmasımı koyduktan sonra gördüğünüz gibi deri pantolonum ve hatta çizmem, şapkam, her şeyin farklı bir şekilde görüntüye sahip ve bakın gördüğünüz gibi deri zırhlarımız istediğimiz farklı şekillerde gözükebiliyor. Ancak da bunu yapabilmek için gerçekten bir hayli zengin olmanız lazım. Çünkü bu elimdeki şablonları bulmak hiç de kolay bir şey değil. Size göstermek istediğim güncellemelerde bu şekildeydi. Eğer daha fazla bu şekilde farklı güncellemeleri kanalda görmek isterseniz mutlaka like, yorumlarınıza bana fikirlerinizi belirtmeyi ve aynı şekilde de kanalımızdaki diğer arkadaşlarımızın bilmediğini düşündüğünüz fikirleri de yorumlarda mutlaka yazarak oyunu kolay bir şekilde yeni güncelleme ile birlikte kavramamıza yardımcı olmayı unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar, o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ha, bu arada videonun şifresini söylemeyi unuttum. Videonun şifresi de şablonlar. Şablonlar yazarak kalp almayı unutma.